Dil bilimiyle alakalı Arapça bir kelimedir lehçe, ne Zazaca'dır ne de Kürtçedir. Dil bilimi de lehçeyi şöyle tarif ediyor. Diyor ki özel bir eğitim gerekmeksizin anlaşmaya varan dil varyantlarına lehçe denir diyor. Zazaca ile Kürtçe anlaşmaya varan dil varyantı değil abi. Bu bir. Gramer yapımız dişilliği ve erilliği az önce ben vurguladım abi. Burada da bir farklılık var. İkinci, bu iki oldu. Üçüncüsü de abi dil bilimi diyor ki bir dilin bir başka dilin lehçesi olabilmesi için en az diyor yüzde altmış yetmiş oranında birbirini anlıyor olması gerektiğini söylüyor. Zazaca ile Kürtçe abi, Kürt kardeşlerimizle biz yan yana geldiğimizde birbirimizle anlaşmaya, yani yüzde altmış yedi anlaş, altmış yetmiş civarında bir anlaşmamız yok. Bu da başka bir delil. Bir başka delil de dil bilimi diyor ki eğer bu tutmazsa hemen reddedilmiyor. Bu sefer de neye dikkat ediyorlar abi? Aynı rakamları kullanıp kullanmadıklarını fark ediyorlar. Bizler hepimiz Aryan ırkına mensubuz. Aryan, Kürtler de dahil olmak üzere. Bizler, Farslar, Beluçlar, Peştumlar, Tacikler, e, burada yaşayan diğer halklar, Gilanlar, Marzenderanlar, bunu çoğaltabiliriz abi. Fakat şöyle bir özellik var.
Evet, evet.
Hepsi, ben altmış tane tespit ettim. elli sekiz tanesi Fars rakamları diye bilinen Hindistan, Tacikistan, Afganistan, İran hepsi şu rakamları kullanıyor. Kürtler de dahil. E, yek, do, se, çar, pen, şeş, heft abi bu rakamları kullanıyorsunuz. Biz ise bunların içinde iki tane halk var.
Evet.
Biri Zazalar, bir diğeri Peştumlar, bu rakamları kullanmıyoruz. Biz diyoruz ki abi ju, dide, hire, bakın yek, do, se demiyoruz. Ondan sonra daha devam edeyim. Yazde, dazde diye gitmiyor abi. Desu ju, desu dide, desu hire, desu çahar, desu ponç, desu şeş. Misal rakamlarımız da farklı. Bunları da unutmayalım. Misal sen Hindistan'a gidince oradaki Hindu birine kimi görürsen Aryan ırkından sayar mısın dediğin zaman adam senin bildiğin rakamları sayıyor abi. Ee, Tacikistan'ı bakın ben halkları saymıyorum. Tacikistan ülkeleri saydım. Senden aynı rakamları sayıyor abi. Afganistan'a git abi. Onlar da senden aynı rakamları sayıyor. İran'a git abi. Sadece bunların içinde Peştumlar ayrı. Bütün Aryan ırkların ırkına mensup oradaki halkların hepsi bu rakamları kullanıyor. Biz sizlerle yan yana olmamıza rağmen rakamlarımız da aynı değil. Yani bunları ben e, belirt